Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir kadro oluşturmaya çalışacağız abi. Hadi bakalım başladık. 4 yıldızlık şeylerimiz var abi. 4 yıldızlık da futbol paramız yok. Niye yok? Haydi Arjantin'den güzel birisi gelsin. Geliyor oraya. Haydi oğlum. Güzel bir Perez geldi. Şu an abi defansı iyi. Hatta arkadaşlar ben video çekmeden de bunları biriktirmiştim. Birazcık açmıştım. Lionel Messi gelmişti. Bir Lionel Messi'yi de kadroya koymadık abi. Şaka yaptım. Şaka yaptım, gelmedi. Tek bir tane vardı. Ondan da Perez geldi. Neyse bir şey olmaz. 105 Messi istiyorum abi. Buradan 4 yıldız birisi olsun haydi. Yok. Andrei Bowen var. Şöyle isimler var abi. Paulinho, santraforlar var. Santrafor. Güzel bir santrafor yapıştıralım. Yandan da 92 Darwin Nunez kartı sanmıyorum abi. Bekle şu kartları. Şu diğer kartları bir yanımıza bırakalım abi. 1.92 Darwin Nunez kartımızı alalım. Bugün çıktı abi. Kartım birazcık yırtılmış. Bir şey olmasın, devam. Bu da deri. Ve evet arkadaşlar. Şimdi hemen oyun planımıza giriyoruz. İşte burada abi. Bakın kadromuz burada. GP'lerle oyuncular aldık. Dik yoktu. Ne oldu? O burada Lionel Messi varmış. Çıkartmışız. Da varmış. Bu yedekleri mi koysak? Yedek koysak mı? Koyalım mı ya? Koymayalım. Zaten sonra kadromuz olağanüstü olacak. Ne çıkardık abi? 91 santraforu bir kadroya alalım. Tamamdır abi. Şimdi abi. Ve işte böyle. Abi güzel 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 oyuncuları çıkardık. Ben onları kadroya dizeceğim. Çok gol oldu da varmış. Tabii tamam diyorum abi.
Bir Neymar'ı da oradan alalım. Güzel. O diyeceğim ne son Victor Nelsson. Seni bir ikinciliğe koyalım. Kart sıralaması yapıyorum. Victor Nelsson. Şunu ikinciliğe koydum. Yani birinci. Hadi ortaya bir vuruş, gol. Ağlama. Kaleci ağlama. Hadi al. Hayır. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi. 101 Neymar. 101 Neymar Jere. Neymar Jere. Jere Jere Jere. Neymar. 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 Evet arkadaşlar, hemen Neymar'ı kadromuza alacağım abim. Bir Neymar'ı gizli forvet oynatacağım. Neymar neredesin? Neymar Junior neredesin Neymar? Adi bekle de almadık. Neyse. Evet arkadaşlar. Abi ben bundan sonra abi kadromu ayarlayıp sizlerle beraber geleceğim abi. Çok güzel oyuncular çıkardık abi. Böyle bir güzel şeyler yapmamız lazım abi. Kadronun kolektif gücünün bayağı artması lazım dedim. Buradan da GP'lerimiz var abi. Tamamdır. Şuradan GP'ler biriktirmeye devam edeceğiz. Tamam abicim. GP'ler biriktirelim. O güzel. O güzel. Buradan GP veriliyor mu? Veriliyor. PvP maçlarında gol. Hangi PvP maçlarında? Burada. Şimdi PvP maçında gol at. Atsak mı? Bir tane atsak. Bir dakika. Nereden atsak? Buradan mı? Mücadele etkinliği. Ama buradan attık. Bir tane attık. Maç mı? Hayır ya. Boşu boşuna maça girdim, bir gol atayım dedim. Allah'ım lütfen like. Belli olmasın o. Tamamdır geri. Of. Tamamdır abi. Abi. Bir dakika kadromu bir düzelteceğiz abi. Ve sonra bir yandan da ilk önce bir teknik direktörü alalım abi. Menajer listesi dedik. 179.000 GP'miz var. Temas var. Bizim istiyor bu neyi almıştık? Bunu atmışız la. Ben teknik direktör almıştım, ona atmıştım. Bir arkadaşlar ben hemen kadromu ayarlayıp geliyorum.
Ve evet arkadaşlar, kadromuza ayarladım hemen. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yedeklerimiz böyle. Neymar Junior yedekte. Yedeklerimiz böyle. Kadromuz da böyle. 2895 oldu. Ne alaka? Çok kötü. Çok kötü. Abicim kesin teknik direktör yüzünden. Kesin. Kesin teknik direktör yüzünden bir şey olmamış. Sonrakilerde hata yapmayız. Hoşçakalın. Bay bay.